Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün reyhanlı eşkili köfte yapacağım. Burada bir kilo kıymam var. Bir su bardağı ince kısırlı kurul. Bir su bardağından bir parmak aşağı irmik. üç adet yumurta. iki tane kuru soğan rendelenmiş. Tuz, karabiber, reyhan, kimyon. Reyhan bunun en özelli maddesidir. Bu terbiyeli eşkili köfte reyhan çok yakıştığı için arkadaşlar harcına reyhan kullanıyorum. Bunu ben iyice yoğuracağım. Aynı köfte yoğurur gibi içli köfte, kuru köfte, aman, çiğ köfte gibi tellenene kadar yoğuracağım. Ne kadar çok yoğurursak o kadar köftemiz güzel olur arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, izlemelerim düşük. İzlerseniz, takip ederseniz Allah hepinizden şimdiyken razı olsun. Ben bunu iyice güzelce yoğurayım. Şöyle elinizin bak tabanıyla köfte kendine geldi arkadaşlar, bakın. Şöyle arasını açtığımız zaman şurası tel tel görükmesi lazım ki o köfte dağılmasın. Şimdi bu burada biraz dinlensin. Yuvarlamaya geçelim. Ellerimi yıkadım arkadaşlar. Şimdi şöyle elimize köfteyi aldıktan sonra şöyle yuvarlayıp misket büyüklüğünde. Elimize yapışmaması için elimizi arada bir ıslatalım. Bunların hepsini aynı şekilde yapalım.
Köfte tamam, yuvarladım. Şimdi arkadaşlar tencereye koydum ocağı üzerine. Şöyle yarım kaşık tereyağı, yarım kaşık da salça. Burada bunlar kavrulsun. Ben terbiyesine geçelim. Terbiyesinde de yumurta, un, yoğurt, limon. Salça tamamen kavruldu. iki litre ılık su koydum. Bu kaynasın. Şimdi terbiyesi için burada altı kaşık yoğurt, bir kaşık un, bir adet yumurta, bir tane sıktığım limonun suyu. Bunu güzelce özleştireceğim. Ilık suyla da açacağım. Terbiyesi de hazır olacak. iki su bardağı da ılık su. Terbiyeyi e, köfteye koyduğumuz zaman kesilme olmasın. Ilık suyla ondan açtım. Terbiye de tamam. Su kaynıyor arkadaşlar. Şimdi ben köfteleri içerisine alayım. İki baharat kaşığı da tuz atalım. Köfteyi pişmeye bırakalım. Dağılma falan yok. Bu burada kaynasın. Köfte kaynara çıktı arkadaşlar.
Terbiyesini de ilave yaptım. Bir on dakikada terbiyesiyle kaynasın. Eşkili, terbiyeli eşkili köftem hazır olacak arkadaşlar. Bakın hiç dağılma falan yok. Köftem tamam. Şimdi yine artı bir kaşık reyhan. Hem harcında var hem de üzeri için. Bunun özelliği reyhandır arkadaşlar. Bizim Erzurum yöresinde reyhanı çok kullanırız. Şöyle servisini de yapayım. Mis gibi oldu. Ne dağılma var ne bir şey var. En az e, yarım saatten fazladır kaynıyor. Dağılma olmadı. Aynı tarifi yaparsanız arkadaşlar, kanalımda kalırsanız, destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.